Canımcım, askerden gelmiş eşim çok... Nasıl derler onu? Kadın düşkünü bir erkekti. İnanın 7-24 beni hiç rahat bırakmadı. Aa. Ve herkes diyor ki o çocuk. Emin olun ya yani, böyle insanlar var bunu ben size söyleyeyim. Yok canım. Aa. ya. Ya de ben üç defa banyo yaptığımı bilirim. 5 Beş defa banyo yaptığımı bilirim. Ya, kadınlığı kadınlığımı ben ve kadınlıktan soğuttu. Emin olun ben bunları söylüyorum yani. Erkeklerimizin biraz nasıl derler onu e, eğitim alması gerekiyor. E tabi yani şimdi bir kadının rızası yoksa bu şeyde hani bu kadar üstüne gitmenin de bir anlamı yok. A sinir hastası yaptı beni inanıp psikologlara düştüm ben zehirledim kendimi. Aa. evet yeter ki ayrılayım yakamdan düşsün diye. Nasıl zehirledin kendini? Hap içtim bir kutu hap içtim zehirledim kendimi ya yani kurtuluş yoktu. İntihar etti evet. yani. evet. etmek istedim. Evet. Ölmek istedim. Evet. Bana dediler ki psikolojisi bozulmuş. Bozulur tabi. Ben nefes alamıyordum, yemek yiyemiyordum, haydi yatak. Yemek yemiyorum haydi yatak. Su içemiyorum, haydi yatak. Ha duysun cidden yani. Beni benden ettiler yani. Ben ikinci eşimle evlenirken de inanın ona öyle bir tembihledim ki dedim sakın benden kadınlık bekleme. Eğer öyleyse ben evliliğe razıyım tamam dedi.